Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beş Robux ödüllü yarış yapacağız. Jailbreak'te oynuyoruz bunu. Yaklaşık e, yanımızda Eren, Ona X S'de, bir de Emre var. Onlarla birlikte yarışacağız. E, birisi daha var. Onun kim olduğunu pek bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar bankaya doğru yarışacaksınız. üç, iki, bir başlayın. Kazanana beş Robux vereceğiz. Ama iki üç round olacak, yoksa video çok kısa olmasın diye kanıtı vereceğiz. Herkes bankaya doğru yarışsın. Ben de yukarıdan izliyorum. Hemen şu anda önde onlay önde Onlay geçiyor. Onlay kazanacak gibi, ilk round'un kazananı Onlay olacak herhalde. Bakıyoruz.
Oğlum bu ne?
Ben kazandım.
Aynen, Onlay kazandı. Şu anda birinci round'un kazananı Onlay oldu.
Neyse. Abi ya. Ben
Yapacak bir şey yok.
Lan biri bana sıkıyor.
de geldim şimdi.
Lan
Şunu bir iş yapayım.
Tamam.
Eymen geldi. Hı.
Hadi.
Tamam, ilk round'u Onlay kazandı.
Kriminallar sıkmasınlar.
Şimdi herkes tekrardan binsin helikoptere. Bu sefer farklı bir yerden yarışacağız.
Helikoptere mi binek? Tamam hadi gelin.
Nerede?
Bankanın önünde ya.
Bir şey diyeceğim, şimdi beş Robux ne zaman gelecek?
Ben daha bankaya gelmemişim bile.
Abi Eren, Eren gelmedi. Eren'i unuttuk diyoruz.
Abi Kriminallar bana sıkıyor.
Abi kriminallar.
Canım çok var.
Bakın ilk round online kazan kaç round olsun?
Abi bilmiyorum.
Üç.
Kanka.
Öldüm.
Eren ölsün bırakın.
Hadi beyler.
Ya abi üç kişi daha var. Sen ölsen gelirsin biz.
Dedim.
Tamam, o zaman o zaman şimdi şeyden yarışacağız.
Hadi. Nerede yarış yapıyoruz?
Aslında beş Robux o kadar fazla değil ama neyse.
Abi ödül mü ödül işte ne?
Aynen, ödül yine de.
Beğenmiyorsan
Ben takas alıyorum şu an.
Öldü öldürdük yani.
beğenmiyorsan git kardeşim. beş Robux değerli bir sayı.
Yani hiç olmayanlar var.
Yani beş tane sayı.
Ben de olmadığı için diyorum.
Tamam.
Hiç olmasın, hiç olmamasından daha güzel abi.
Şimdi buradan
Şimdi herkes garajdan arabasını alsın tekrar.
aynen bir milyoncuya doğru.
Tamam, bir milyoncuya.
Milyon.
Ama buradan başlayın siz. Herhalde iki kişi yarışacağız.
Evet, bir milyoncu var ya. Oraya doğru gideceğiz.
Hangisi?
Oraya doğru gideceğiz. Hadi bakalım.
Ö- önce herkes bir şuraya geçsin.
Ben geliyorum. Ben üçüncü rounda yetişirim.
Herkes gelsin.
Helikopterle geldim, üçüncü rounda yetişirim.
Oni gel. Bu turda da Oni ile bir ikimiz yarışalım. Ne olacak yani?
Ta tamam siz biz.
Abi beni bekleyin ya. İşte bir dakikada gelirim ben.
Biz garajdayız şu anda.
Ya Oni geç şuraya.
Hatta bir
Arda geç.
Ben milyoncu nerede bilmiyorum ki.
Bu roundu da Only kazanırsa beş Robux Only kapacak arkadaşlar.
Daha milyoncu nerede ben onu bilmiyorum.
O işte. Sen kazanırsan tekrar bir yarışta. Milyoncu nerede mi?
Yani milyoncu nerede bana söyler misiniz?
Kanka hapishaneye doğru git.
abi briefcase gördüm. Case aldım.
bin beş yüz bin. on binlik bir.
Hapishaneye doğru gidiyoruz bakın.
Tamam.
Hapishane.
Aynen hapishaneye doğru gidecekler.
Hapishane.
Beyler durun durun, gelmek üzereyim, gördüm.
Bakın.
Hatta aynen.
Beyler bekleyin, gördüm.
Şey olsun, hapishane olsun. Hapishaneye kadar uzun yarış.
Tamam.
Buraya gördüm sizi.
Neredesin o zaman?
Bankanın oradasınız.
Aynen, neredesin o zaman?
Gördüm. Helikopterdesiniz değil mi?
Yo. Bir ben varım.
Kanka.
Neredesiniz? Ay, bankanın o, orada hayvanlar var.
Abi gelin biz başlayalım Emir sen.
Hayır abi. Gördüm ama oğlum ya.
Demiyorsun, hadi başla.
Şu helikopterdeki misiniz siz?
Ya abi helikopterde değiliz biz ya.
Ya ben hapishanenin yerini bilmiyorum.
Ya
Başka bir yer olsa olmuyor mu?
neyse oğlum.
Neyse. Müzeye gidelim.
Başlayın o zaman ya.
Müze, müze.
Anne müzeye doğru.
Veriyoruz artık.
Aa gördüm sizi.
Nereden?
Abi.
Nereden aşağı ineceğim?
Aa, vallahi gördüm.
Oğlum neredesin?
Aynen yoksun işte ya.
Ha geldi geldi herhalde.
Hayır.
Tepeden indir heli.
Aynen.
Kısmına geldim kanka.
Şimdi sen de bir kamera al Eren.
Ya Eren geç şu hizaya yana. Yana, yana geç yana.
Tamam.
Nereye gidiyorsun? Eren sen her şeyi karıştırıyorsun bak.
Popülerlik kısmına geldim.
Tamam, nereye doğru gideceksiniz?
En aşağı indim. yirminciye geldim.
Bak ben buldum kanka. Ya kuyumcuya ya e.
Nereye?
Nereye gidelim?
Kuyumcu çok yakın olur ya. bir milyonca olur mu?
Müzeye.
Aynen müzeye gidin, müzeye, aynen müzeye.
E.
Bakın arkadaşlar üç.
Bir şey diyeceğim, müze işareti hangisi?
Popülerlik. Popülerlik.
Hani harita gibi olan var ya o işte.
Aynen müze.
Seninkine geliyorum.
Bakın üç iki bir başlayın, müzeye doğru gidin.
Eren.
Ah be, bir kulaklık olsa mis gibi olur.
Dinozor kafalı müziği.
Herkes istediği yoldan gitsin. İlk giden kazanır ama.
Aynen ilk giden kazanacak.
Kanka benim araya da bir ayarım yok ya.
Oğlum siz nitro basıyorsunuz, bende nitro yok.
Ay kanka, ben ayarımı nasıl araya bulacağım?
Yani kardeşim nitron olsaydı.
Olsaydın ne oğlum?
Müziği ilk giden kazanacak. Online giderse online beş Robux vereceğiz.
Ben bilerek mi nitro?
Kanka bilmiyor musun ayarımı?
Kanka sen müzenin tepesinde bekle. Hadi bakalım.
Abi.
Ya ben kesin kazanamam.
Emir'in tamamen arkasından geliyorum. Ben arkasındayım. Abi yolu saptım, saptım ya.
Şu anda Eren yolu saptı aslında aynen. Bakayım ilk gelen var mı?
Kontrollere girdim bak.
Ben kazandım, ben kazandım.
Benim yaptığım ayarımı özelleştir dedim.
Ya oğlum nasıl lan nasıl?
Oo, online kazandı.
Nereye işte?
Ya bir an daha yapmaya bence gerek yok. Online'a beş Robux verebiliriz.
Bir şey diyeceğim,
Kanka ben de geldim. Geldim. Abi
O...
Ben de gelemedim.
Arkadaşlar iki kere online kazandı.
çocuk arabayla kazan.
Kanka bulma yok ki burada.
Arabasız geliyorum ya, yürüyerek geliyorum.
Online kazandı arkadaşlar.
ben yoldan, ben normal yoldan geldim.
Biz
Koşa koşa geliyorum ben müzeye.
biz hızlı ve öfkeli gibi abi bu
Geldim.
Kanka bulma ekle nerede?
ne ya?
Koşa
Geldim.
Online kazandı.
koşa geldim müzeye. Ve senden önce geldim koşa.
Geldim kanka.
Bir şey diyeceğim.
Neredesiniz lan siz? Herkes müzenin çatısına gelsin de buluşak bir.
Kanka kontrol, kontrollerde de bulma ekle var mı?
Tamam.
Müzenin çatısına gelin de bari.
Kontrollerde bulma ekle var mı?
Tamam.
Ben açtı.
Ya kanka kontrollere girdim, özelleştire girdim.
Bir round daha oynar mıyız yoksa ama online kazandı diye online'a beş Robux verelim.
Hayır bir round daha. Olmaz.
Kaç dakika oldu video ona göre kanka, ona göre.
Bakayım mı?
Bir dakika.
Video şu anda altı dakika olmuş.
Bence bir tur daha yapabiliriz.
Online bir soralım. Online bir tur daha yapalım mı?
Evet.
Benim için fark etmez.
Hayır o de.
Bir tur daha yapalım mı?
Fark etmez diyor.
Ha tamam.
Tamam, bir tur daha yapalım.
Ya buna ben
Anne zaten her, her şekilde kazanacak ama.
Ben yerini bilmiyorum ki.
Her türlü kazanıyor ya.
Tamam. O zaman online senin şu iki S kazandı ya, onları sıfırlayayım mı yoksa sıfırlamayayım mı?
Ha, yok sıfır ama. <laughs>
Neyse tamam. Şimdi herkesi tekrardan garajlara götürelim.
Robux'unu
Nasıl? He. Nereye gidiyoruz biz ya?
Ben müzenin yerini bilmiyordum ki.
alıyor.
Müzikte yok ki ya.
Biz Miko ne ya? Biz Miko banka soymuş.
Garaja.
Kanka şu an ayarlardayım.
Nereye?
Aa.
<clears throat> Nereye? Heh, garaja. Bir inelim, inelim, inelim biz. Şuradan ben. Oğlum ben her seferinde çalışıyorum. Bir atlayın, herkes atlasın şuraya. Hoppa.
Emre zıplaya zıplaya gidiyor. Garaja girmeyeceğim.
Mavramı aldım. Mükemmel.
Havalıyım abi garaja girmeden.
Şimdi modification'ımı da yapıyorum abi. Mükemmel.
Ben yaptım.
Laruxi bir aracım oldu.
Larusi ne oğlum?
Emir neredesin?
İsterseniz
Kim konuşuyor?
Aynı yer.
isterseniz buranın kazananı şey olabilir, beş Robux kapabilir.
Aynı yer ama hani şu geri dönüşüm işareti gibi olan var ya, oraya kadar.
Bak yok.
Ge- orası neresi?
Geri dönüşüm işareti ne ya? Nerede?
Oğlum hani şöyle daire bir işaret var ya, yamuk bir şey.
Ya bence bu sefer e, şey gidelim, hapishaneye gidelim.
Kanka ba- başlat başlat başlat.
Hapishane önü.
Tamam.
Dual Rockets var abi.
Hadi başlayalım bence.
Bakın bende Dual Rockets var.
Ha, Eren öne çıkıyorsun ama. İşte öne çıkmayın bakın bak.
Spoiler'ımı beğendiniz mi beyler?
Emir başla dediğin zaman başlayacağız Emir.
Beyler spoiler'ım güzel mi?
Emir. Lan Emir.
Efendim.
Sesin yok ses.
Efendim.
Aa dur
Hadi başla
Bakın
İngilizce bekle bekle.
başla.
buranın kazananı beş Robux alacak.
Nereye gideceğiz?
Online dedi, bir round daha yapabiliriz dedi. O yüzden bunun kazanı kesinlikle beş Robux alacak, başka bir round olmayacak. Bakın hapishaneye doğru gideceksiniz.
Ha.
Hapishaneye, tamam mı?
Ha. Süper.
üç, iki, bir başlayın.
Nereye gittim oğlum?
Benim ayrı bir yolum var ama inşallah güzel gidebiliriz.
Ben farklı yoldan gittim.
Hadi abi, hadi abi.
Herkes farklı yollardan gitti.
Yanlış yoldayım ama neyse. Dönerim ben.
<laughs> Harbi mi lan?
<laughs>
Neyse yapacak bir şey yok. Hapishanede, hapishane önüne ilk gelen kişi kazanacak.
Tamam kanka.
Senin helikopteri Gördüm.
Tamam, hemen başlat.
Hadi oğlum hadi hadi.
Bir yapabilirim.
Ben gidiyorum vallahi.
Gördüm hapishaneyi.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi dostum.
Hayır, ben hapishane önünde bekliyorum.
Başarabilirsin dostum.
İlk gelen kişi beş Robux olacak.
Abi ya suyun içine düştüm, takıldım ya.
Abi hadi, abi hadi, abi hadi. Başarabilirim, başarabilirim. Az kaldı kanka, geliyorum. Abi mükemmel.
Bakıyorum.
Yarış kazanacağım.
Abi suyun içinde takıldım ben.
Bana ne kardeşim, düşmeseydiniz profeş, professional olsaydınız da düşmeseydiniz kardeşim.
Ben de suda takıldım ya. Sanki sen professionalsın.
Evet, professional'ım.
Aynen, ilk gelen ilk gelene bakıyoruz.
Geldim. Geldim. Geldim.
Bir şey diyeceğim, benim şeyim var ama.
Geldim.
Benim iki tane roundum var kazandım.
Selamünaleyküm Emir. Geldim bak.
Emre kazandı bunu.
Ben suda takıldım abi ya.
Bir şey diyeceğim, ben iki tane round kazandım, onlar ne oluyor?
Ben okyanusa girdim.
Kanka bana iki Robux at.
Online'da bir tane.
E, e, Only'e şey, e, e, only'e şey at. Only'e üç Robux at, bana iki Robux at.
Ben okyanusa girdim. Ben okyanusa girdim ya.
Ben de okyanustayım zaten.
Ne yapalım oğlum? Videoyu bitir artık kanka.
Online kabul ediyor musun?
Uzadı, videoyu bitir hadi.
Aynen. O diyor ki e, şu şey neydi?
Niye kabul ediyorum ya?
E, aynen.
Emre.
O diyor ki bana iki Robux atsın, online'a üç Robux.
Tamam, fark etmez.
<laughs>
Zaten üç Robux'a ihtiyaç.
Tamam.
O güzel, tamam, süper.
Tamam arkadaşlar, şimdi hemen Google'ı açalım. Bakın Discord'dan atacağım, gruba katılın ikiniz de.
Robux mu atacağım lan? Hadi adam.
Lan ben tam şu hani çınar var ya, Gun Shop'un orada bir tane çınar var ya, ben orada.
Adamsın bana. Bitirdin mi? Video bitti mi?
Aynen, herkes Discord'dan açacağım.
Robux'ları da at da bari. Robux'ları at da bari.
Aynen.
Kanıtlı olsun.
Aynen, zaten Robux'u kanıtlı olarak atacağım. Şimdi kat, herkes şu gruba katılsın.
Hadi. Gruba.
Tamam, herkes
Tamam kanka.
Hangi grup?
attığım gruba katılsın.
Tamam.
Ve bana nicklerinizi atın şimdi. İsimlerinizi atın.
Kanka benim ismimi biliyorsun ya. Biliyorsun.
Biliyorum.
Bilmiyor musun?
Ee, biliyorum da yani yine de isminizi tamamen atın.
Katılayım de.
Ben attım Discord'dan.
Kanka ben Discord'da
Durun ya da arkadaşlar.
atıyorum.
Benim bilmiyor mu ya?
Ya kanka işte Emre F doksan on dört görmüyor musun?
Ah.
Chat'ten de görebilirsiniz. Kanka biraz. Heh, atayım
Ben üç Robux tamam.
Ben Discord'da attım adımı.
ben şuraya.
Neden su atıyorum
Dur lan.
Şimdi önce online bir tane üç Robux'unu atacağız.
ama ne?
Attım.
Bir dakika dur, ben ben gruba katılayım.
Aynen tamam.
Ben de katılıyorum.
Hangi grup?
Gruba katılın.
Yalnız grubun sahibi F O diye birisi kanka, nasıl atacağım?
Ha işte bekleyin, siz onu boş verin.
<laughs>
Geldiğinde söylersiniz bakın.
Oo, abo olan bin yüz on dört kişi varmış bayağı.
Aynen.
E şimdi katıldınız mı?
Video devam mı ediyor?
Ben de dur katıldığım zaman söyleyeceğim.
Tamam, ben katıldım burada.
Dur kanka şey yapıyorum.
Online katıldı mı?
Şu an bitmedi, devam ediyor.
Devam ediyor.
Robux'lar verification çıktı kanka, şunu yapayım.
Tamam. Online katıldı mı?
Evet, katıldım ben.
Tamamdır, sana birer birer Robux atıyorum.
Bence Only'ye dört at.
üç Robux.
Kanka ben şu an abi verification çıkıp duruyor.
Emre'ye üç at. bir at.
Tamam, online'a bir üç tane üç Robux atacağım.
Diyor lan.
Ben jailbreak mi bu? Biraz bana para at.
Kanka verification heh bitti. Şu an girdim mi bakayım. Girdim kanka, girdim.
Online'a bakın.
Kanka bana yüz bin atar mısın? üç yüz yetmiş beş binim var. O nedir ya?
Kanka ben de geldim.
Tamam, online şu anda bir Robux attık. Şimdi bir, bir Robux atacağız. İlk Robux'u geldi.
Kanka ben gruba girdim. Gruba girdim. Normal bir şekilde girdim.
Online geldi değil mi kanka?
Grubun sahibi.
Bakayım.
Başka bir şey, sen nasıl atıyorsun?
Evet, şu an sekiz Robux'um oldu bana.
Tamam bekle, bir Robux daha atıyorum. O, onu da attık. Bir Robux daha attım.
Da atın lan.
Bakıyorum.
Ama zaten gerek yok. Benim bayağı vardı.
Atın lan bana da.
beş yüz yetmiş sekiz mi ne var bende?
Online attım mı bir tane daha?
Onun için Berkliler Pro'yu. <laughs>
Tamam, attım dokuz şu an. Bir tane daha atmam lazım.
Aynen, bir tane atıyorum. Tamam.
Kanka bana da at iki Robux ama olmuyor.
Online iki bitti. İki tane de e, kimdi? Emre Efe doksan on dört alacağız.
Tamam, geldi bana.
Ya oğlum beni kesiyorlar burada. Kestiler. Ne?
Ben de ölmüşüm lan.
iki Robux da Emre Efe'ye atıyoruz.
At.
Katıldın değil mi?
Koçum.
Aynen, tamam gördük. Emre Efe şu anda bir Robux'unu attık. Şimdi bir tane daha atacağız.
Kim gelmiş mi?
Bak geldi.
Gelmiş.
Tamam, şimdi bir tane daha atıyorum bir Robux.
Hadi at.
Aynen atıldı. Tamamlandı arkadaşlar. Herkes Robux'unu verdik ben.
Gelmiş mi tekrar? Aa gelmiş, çok güzel, süper. üç.
Evet, umarım adil olmuştur yarışma. Videoma katıldığınız için
Güzel, güzel oldu.
Para ver bana.
teşekkür ederim. Bakın <laughs> videoma katıldığınız için teşekkür ederim.
Ne demek?
Şimdi
Kanka yüz bin para versene bana.
Bu videoya en az bir on beş like'tan fazla gelmesi lazım yani.
altmış.
aynen o kadar güzel yarışmalar yaptık.
Var.
Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Yarışma yaptık.
Görüşmek üzere.